Günaydın. Bugün okuluma bakmaya gidiyoruz. Yani üniversiteye bakmaya gidiyoruz. Hani nerede falan yerini öğrenelim. Nasıl gidiliyor? Ona bir emin olalım. Ne zaman açılıyor falan. Bunları işte öğreneceğiz, soracağız, göreceğiz bakalım. Yeni uyandım. Şimdi hazırlanacağım. Ondan sonra kahvaltı yapasım yok. Yani sonra bir şeyler yer miyim bilmiyorum. Hazırlanıp çıkacağız Miraç'la birlikte. Şimdi üstümü giydim. Elbise giydim. Daha sonradan detaylıca gösteririm zaten. Hafiften makyaj yapmak istiyorum. Yani şuradaki ve şurada çok belli olmuyor ama birazcık böyle yara izi var. Sivilce çıkmıştı, patlatmıştım. Onu kapatmak istiyorum. Dudağımın zaten yarası almış başını gidiyor. Bir haftadır bu yara yüzünden video çekmiyorum gerçekten. Kameradan bakarak yapmak da çok zor ya. Mavi ne alaka demeyin, bazen bir şeyleri sorgulamamak gerekiyor. Çünkü cidden ben denedim. Böyle çok rahat kapanıyor. Mavi üzerine de pembe. Bazen bazı şeyleri sorgulamamak lazım. Şimdi bunu yayacağım. Üzerine de kapatıcı süreceğim. Kaşlarımı da sabitledim ve geldim. Şu an çok kötü duruyor biliyorum. Ruj da sürmediğim için ekstra suratım soluk duruyor. Saçım falan da dağınık. Ama halledeceğim. Annem dedi hiç çıkmadan biraz kahvaltı yapın siz yine de dedi. Kahvaltı hazırladı. Hemen kahvaltı yapayım. Ondan sonra yapacağım bir şeyler yani ruj allık, saçımı falan da düzelteceğim. Kahvaltı yaptım ve geldim. Saçımı falan yapmadan önce birazcık allık süreceğim. Ondan sonra ruju süreceğim ama nasıl ruj süreceğim bilmiyorum bu dudaklarla. Ama mecbur sürmem lazım çünkü ben ruju çok seviyorum. Yani hiçbir makyaj malzemesini kullanmayayım. Sadece ruju kullanayım, bana yeter. Çünkü bence bir insanın dudakları soluk olduğu zaman, renksiz olduğu zaman suratı da soluk duruyor. O yüzden. O yüzden bakacağım bir şekilde yani. Zaten allığı çok fazla sevmiyorum. Fazla pembe olmasına gerek yok. Hafif renk verse yeterli. Tabii renk verse bile bu kamerada belli olmuyor. Ayrıca şu an fark ettim. Suratım çok beyaz olmuş. <laughs> Bu ne? Bunu birazcık düzeltmem lazım. Biraz böyle peçeteyle falan sıyırayım fondöteni ya. Bak aradaki ton farkına bakar mısınız? Çok beyaz yapmışım. Hava aydınlandıkça böyle daha ışık oldukça yeni fark ediyorum. Tamam, gerek yok daha fazla. Allah yeter bu kadar. Fondötenimi biraz sileyim. Bir şey söyleyeyim mi? Kamerada acayip beyaz duruyor yüzüm. Ama gittim aynaya baktım, o kadar beyaz durmuyor. Cidden anneme bile sordum. Ama kamerada böyle 5 ton fark var gibi duruyor. Işıktan falan herhalde. Şu an nasıl gözüktüğüm hakkında hiçbir fikrim yok çünkü saçımı toplayamadım. Örecektim, öremedim. Sadece tarayıp çıkabildim eğer çünkü örseydim yetişemeyecektik yani. <laughs> Yine her zamanki gibi geç kalacağım. O yüzden yanıma lastik toka aldım. Otobüste öreceğim. Şimdi gidiyoruz otobüse. Yani çok sıcak. Otobüse bindik. 2 dakikada da saçımı, gerçi çok da 2 dakika değil ama neyse, saçımı ördüm bakın.
Birazdan ineceğiz. Bir şey diyeyim mi? Benim gözlerim sadece gratis arıyor etrafta. <laughs> Hani bizim orada yok ya, belki bir umut burada vardır falan. Burada Hayrabolu'da yaşayanlar varsa bana söyleyebilir mi? Burada gratis var mı? Çünkü ben şu ana kadar hala bir tane gratis göremedim. Bir şey söyleyeyim mi? Eskiden babalarımız okula giderken biz ne yollardan geçtik. Dağlar, tepeler, bayırlar dediği yollar. Bu yollar herhalde. Öleceğim yemin ederim şimdi.
Vallahi ya.
Zaten sıcak. Mahvoldum.
Bura yurt.
Şurası mı yurt?
Bura yurt diyor. Gel. Gel şey yapalım.
Güvenliğe sordum. Şimdi bana yeşil giysi kutusunun oradan git, yangın merdivenleri var dedi. Oradan çık dedi. Gidiyorum bakalım. Bu arada yurt yokmuş bu sene burada maalesef. <clears throat> Yani yurtlar kapalıymış deprem dolayısıyla sanırım öyle bir şeyler dedi, deprem bölgesi dedi. Deprem bölgesi dolayısıyla dedi yurtlar kapalı dedi. O yüzden bizim yurt hayali yalan oldu yani. Bu yolu çekeceğiz gibi gözüküyor bu sene. Yangın merdiveni nerede ya? Bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük. Aynı orman gibi. Burası galiba. Gel. Gel. Ya korkuyor musun? Gel. Gel, ben sana bir şey yapmam, gel. Gel. Gel gel, sırıtıyor bir de ya. Gel. Gel. Tamam tamam, korkma, gelmeyeceğim, tamam. Ya at var orada. Bana bakıyor da. Keşke sevsem de sevdirse ya.
Sevdirir belki.
Ay çok güzel bu. Nasıl da güzel.
Saldırmasa vallahi kaçarım ben.
Ya bunu niye buraya bağlamışlar hayvanı sıcağın ortasında ya? Susamış mıdır? Su içirebilir miyiz?
Gel yavrum.
Yok ki.
İçiremezsin ki onu. Susamıştır ama içiremezsin ki.
Ay hayvana hep sinekler geliyor.
Yetmez ki.
Yazık ya. Ay korkma.
Korkma yavrum, korkma. Gel. Gel. Gel balışım gel. Gel yavruşum gel. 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 Gel yavruşum gel. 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 He.
Biz yine de bir su bir şekilde vermeye çalışalım. Yazık bağlamışlar hayvanı buraya ya sıcağın ortasında.
Canı herifler.
Haydi.
Çözelim diyorum.
Anana gelme lan hoş.
Ha?
Çözsek hayvan gelmek istiyor.
Gelmek istiyor. Ne yapam yavrum, gelmek istiyor. Gel. Gel yavrum gel.
Çözsek kim bilecek ya?
Gel balışım gel. Gel balışım gel.
Gözüne sinek gelmiş hep hayvanın ya.
Ya sinek geliyor, yara şeyi var ya, şeyden geliyor sinek işte.
Ay çok güzelsin sen.
Gel. Şunun şunun şunun. Puş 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 abi abi abi.
Isırmaz değil mi ya? Ya çok tatlı.
Su versenize. Suyu bitirdiniz mi? Su versenize.
Of.
Ne yapıyor lan?
Su su.
Su yok ki.
Su yok ki.
Bitti.
Of. Çözsek kimse bilmezdi aslında.
Yavrum biz tutuyoruz ya, bak elimizden bir şey gelmiyor ki, canımız yanıyor sana ama elimizden bir şey gelmiyor ki yavrum.
Ya böyle ne kadar güzel yumuşacık. Ata canım sıkıldı zaten. Zaten burayı da hiç sevmedim. Çöle mi geldik, nereye geldik belli değil Allah aşkına. Üf, neyse ki bu sene okulun taşınma ihtimali varmış. Tekirdağ taşınabilirmiş okul. O yüzden mutluyum açıkçası. Yani burada okumaktansa Tekirdağ taşınması çok çok daha iyi benim için. Zaten Tekirdağ istiyordum ben. Babam diyor ki şuralarda diyor su demişim. Çeşme vardır diyor, oradan dolduralım ama bence yok. En kötü ihtimal yine okulun bahçesine gideceğiz. Oradaki güvenlikten dolduracağız. Aa, kıyamam. Kıyamam sana.
İrem tut.
Ben tutayım. Ayağıma diken battı.
Bunu tut, bunu tut, bunu tut. Bunu doldurak. Birini tut, birini tut, birini tut.
Ah susadın mı yavrum? Ölürüm sana.
Abisi tut. Dök. Boşalt abisi.
Hii, nasıl susamış kıyamam.
Boşalt abisi. Ah.
Oh.
Ah balım. Ah yavrum. Ah. Ah yavrum ah. Ah.
Nasıl minnettar
Ah.
Ah yavrum ah.
duyuyor.
Ah yavrum ah.
Ay nasıl susamış. İçebiliyor mu? Hep dökülüyor ama.
O ona yetmiyor.
Baba eğme eğme, kendisi içmeye çalışsın, dökülüyor.
İçemiyor, içemiyor. O küçük içemiyor yavrum. Ah. Ah yavrum ah. Ah, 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 ah. Balım ah. Ah.
Nasıl susamış?
Biliyorum susamışsın ama elimden bir şey gelmiyor ki yavrum. Sana büyük kova lazım. Ne yapalım ah. Ah.
Hep boşa gitti.
O şeyde varsa kova, bir tane kova gibi bir şey alak oradan. Güvenlikte vardır herhalde bu kova mova.
Yazık ya.
Yani güvenlikte varsa eski bir kova mova alak.
Alalım.
Orada. Zaten hayvanın gidebilecek bir yeri mi var? Sanki ben de diyorum ki orada. Ay annem. Kıyamam sana.
Gel.
Ah senin sahibin ben olacaktım var ya, sana bebekler gibi bakardım ya.
Gel.
Nasıl cani insanlara var şu hayatta ya.
Öyle.
Gel yavrum gel.
Gel.
Gel balım gel.
Kıyamam sana.
Gel balım gel.
Bari insan evladı da bile değil ya.
Gel balım gel. Gel.
Şöyle düzlük bir yere bağlasaymış keşke.
Gel yavrum gel. Ha yavrum ha. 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 Apası tu ki içi, abisi tu ki içi.
Niye içmedin?
Abisi tu ki içi. Tamam o içer dur.
Miraç bırak, tamam tamam.
Abisi tu içe, tu içe, tu içe.
Tamam sen kalk oradan ki içsin hayvan.
Yavrum. Ha yavrum iç. Ha. Abisi durun içe, o çekinirsin biz gibi. Durun içsin.
O bize geliyor. Ya kıyamam sana.
Teşekkür ediyor. Teşekkür ediyor. Yerim seni ya.
Seni yerim ya.
Değil tabii.
Çok tatlı ya.
Artistim ben, artist, artist. Hadi yürü.
Ne oldu? Gidiyorum ben. Gitmek zorundayım.
Ağrıyor baba ya.
Ha yavrum.
Kıyamam ya. Gelmek istiyor. Yazık. Aşkım benim. Ay yapacağım yemin ederim. Şimdi eve gitmek için artık otogara gidiyoruz. Otobüse bineceğiz ama acayip terledim. Gerçekten hayatımda nereye gidersem gideyim bu kadar terlediğimi hatırlamıyorum ben yani. O kadar sıcak. Otobüsten indik ve minik bir tane misafirimiz var. Minik misafir. Ay ne oldu? <laughs> Atla. <laughs> Sıcağa daha fazla katlanamadık. Gerçekten küpelerimi bile çıkarttım yani. O bile ağırlık yaptı. Biraz Tekirdağ'a girdik serinleriz en azından diye. Hem de internette bir tane gloss görmüştüm. Onun fiyatına baktım. Gratis'e ne kadar, internette ne kadar diye karşılaştırma yaptım. O kadar sıcaktı ki güneş telefonumu bile ateş gibi yaptı. O yüzden durağa bindiğimiz otobüse bindiğimiz kısmı çekemedim. İşte indik. Bana mı? Miraç. Kime dedi o?
Ha?
Kime dedi o?
Okulda ne yapıyorsun lan nerede ne yapıyorsun lan diyor.
Gerizekalı. Anlamadım kime dediğini, anlasaydım ben orada ona kim gösterirdim gerizekalı. Aptala bak. Neyse işte güneşten dolayı telefon çok ısınıyor diye çekemedim. Otobüse bindik, indik. Çok şükür gidiyoruz evimize artık. Gerçekten çok yoruldum ve galiba açıktan okuyacağım gibi bir vibe aldım şu anda. <laughs> Başka çözüm yolu gözükmüyor. Eve gideyim. Gerçekten çok yoruldum. Anlatabilirsem anlatacağım. Anlatamazsam çok yoruldum dediğim gibi. Videonun açıklamasına yazarım artık.
Su ateş.